Selamünaleyküm. Bugün nereye gidiyoruz? Ta kuzeye, soğukların olduğu yere, İzlanda'ya gidiyoruz. Aslında İzlanda bizim çok da yabancı olmadığımız bir ülke. Çünkü 2016 Dünya Kupası'nda Viking alkışı dediğimiz bir alkışla kendilerini dünyaya farklı bir şekilde tanıtmanın bir yolunu bulmuşlar. İzlanda hakkında bilmediğimiz bazı ilginç gerçekler var. Mesela bunlardan birisi bu ülkede buzulların, volkanların ve elflerin bir arada bulunuyor oluşu. Evet, yanlış duymadınız. Elfler. Buyurun, İzlanda'ya hoş geldiniz. Ve İzlanda'da hepimizin hayali olan o sivrisineksiz hayat yaşanıyor. Evet, yanlış duymadınız. İzlanda'da hiç sivrisinek yok. Çünkü sürekli değişen bir hava akımı ve yeraltı suları sivrisineklerin burada hayatta kalmasını engelliyor. Yaz sıcaklarında istediğimiz o güzel uykuyu aslında biz İzlanda'da çekebiliriz. İzlanda'nın ordusu yok. Evet, yanlış duymadınız. İzlanda kendi ordusu olmayan birkaç ülkeden birisi. Savaşmaktan çok barışı seven bir millet aslında burası. İzlanda'da insanlar telefon rehberlerinde soyadlarına göre değil, adlarına göre listelenir. Aslında bu bilgi bize çok da ilginç gelmemiş olsa da dünya geneline baktığımızda dünya genelde insanlar hep soyadlarına göre listelenirler. Sadece bizim ülkemizde ve birkaç ülke dahil olmak üzere İzlanda'da bunlardan birisi ki genel kültüre göre İzlanda bu olayın dışında kalıyor bizim ülkemiz gibi. Ve İzlandalıların büyük bir kısmı elflerin varlığına inanıyor. Hatta bazı yollar bu elflerin yaşadığı kayalara zarar vermemek adına değiştiriliyor ki aynı uygulama bizim ülkemizde de yapılıyor. Sırf yolun güzergahı değişmesin diye mesela zamanında tarihi eserler yıkılmıştı. Soyadı sistemi ise burada bambaşka bir hal almış durumda. Çünkü birinin soyadı babasının adından türetiliyor. Evet, babasının soyadından değil, babasının adından. Örneğin babasının adı John olan birinin soyadı Jones Dottir oluyor. Ve bazı hapishanelerde mahkumlar ilginç bir şekilde dışarı çıkabiliyor. Yani şöyle örnek vereyim. Buraya açık sistemli cezaevi deniliyor ve insanlar işe gidip gelebiliyor normal insanlar gibi. Ve kaçan insan sayısı neredeyse sıfır. Aynı uygulamanın bizim ülkemizde yaşandığını sadece bir hayal edelim. İzlanda'da dünyanın her yerinde olan o büyük firmalardan birisi yok. Sizce hangisi olabilir bu? Evet, McDonald's yok. Starbucks değil. 2009'da ekonomik krizden sonra kapandı ve bir daha asla bu ülkeye geri dönmedi. Zaten bu ülkede de fast food'a gerek yok. Çünkü doğa fazlasıyla insanlara yetiyor. Nüfus yaklaşık olarak 400 bin kişi olduğu için insan başına düşen doğa sayısı oldukça bol. Ve milyonları da kendine çekiyor bu doğası. Ve ilginç bir şekilde tüm elektriği yenilenebilir kaynaklardan üretiliyor bu ülkenin. Jeotermal ve hidroelektrik enerjiyle %100 temiz enerji üreten belki de bir iki ülkeden birisi. Ve ilginç bir gerçektir ki ilk kadın devlet başkanı seçilen ülke de burası. 1980'de Vigdís Finnbogadóttir Demokratik yolla seçilen ilk kadın lider olmuştur. Dostlarım, tam olarak burada şundan bahsetmek istiyorum size. Bir sonraki videoda anlatmamı istediğiniz veya özelliklerinden bahsetmemi istediğiniz bir ülke veya bir konu varsa lütfen yorumlarda belirtin. İzlanda'da neredeyse herkes kitap yazıyor. Her 10 kişiden biri hayatında en az bir kez kitap yazmış oluyor. Gerçek bir yazarlar ülkesi aslında burası. Aslında biz İzlanda'yı hep soğuklarla tanımış olsak da İzlanda volkanlar ülkesi olarak bilinmektedir. İzlanda'da aktif 30'dan fazla volkan vardır ve 2021 ve 2023'te bile patlamalar yaşanmıştır. Jeotermal havuzlar ise İzlanda'nın her yerinde bulunuyor. Halk sıcak su kaynaklarını günlük yaşamın bir parçası haline getirmiştir. Buz gibi havada kaynar su keyfini yaşayan nadir ülkelerden birisi. Kuzey ışıklarını izlemek için ise sadece Finlandiya gibi yerlere gitmenize gerek yok. Eğer isterseniz İzlanda'ya da gidip Eylül ile Mart ayı arasında gökyüzünün bu büyüleyici dansına şahitlik edebilirsiniz. Ve İzlanda atları dediğimiz atlar sadece ve sadece bu bölgede bulunuyor. Ve ilginçtir ki ülkeden bu atlardan birisi eğer çıkış yaparsa tekrardan geri alınmıyor ülkeye. Sebebi ise hastalık getirmiş olması. Bence gayet mantıklı bir uygulama çünkü mevcut olan popülasyonu ve kültürü korumak adına atılması gereken adımlardan birisi de bu olmuş. Evet, bugün İzlanda'ya minik bir tur düzenledik. İzlanda bizlerin bildiği gibi sadece soğukların değil, aynı zamanda büyüleyici özelliklerini de öne çıkan bir ülke. Peki siz bu İzlanda ile alakalı en çok hangi özelliği şaşırtıcı buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve beğendiyseniz de videoyu beğenip abone olup yeni videolarda görüşmek üzere bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi davranın. Bay bay.